Immanuel Kant der ki, aklın sınırlarını zorlamak, akıl dışı olanı keşfetmektir. Merhaba sevgili izleyiciler, Stüdyo Farkındalık'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanlığın zihinsel ve düşünsel zekasının gelişiminde belki de en önemli yere sahip olan felsefe kavramı üzerine konuşacağız. Felsefe nedir? Bize neler kazandırır sorularına yanıtlar arayıp tarihsel süreç içerisindeki gelişiminden ve temsilcilerinden bahsedeceğiz. Felsefe, köken olarak antik Yunanca'dan türemiş bir terim olup bilgelik sevgisi anlamına gelir. Ancak bu tanım felsefenin geniş kapsamını tam olarak açıklamakta yetersiz kalır. Felsefe en temel düzeyde varoluş, bilgi, etik, anlam ve gerçeklik gibi kavramlar üzerine derin düşünceler geliştiren bir disiplindir. Felsefenin amacı, dünyayı ve insanın bu dünyadaki yerini anlamaya yönelik sorulara sistematik bir şekilde cevap aramaktır. Bu bağlamda felsefe nedir sorusu bile felsefenin özünü anlamaya yönelik bir başlangıç olabilir. Felsefe, bilimsel yöntemlerle ölçülüp değerlendirilemeyen sorularla ilgilenir. Evrenin neden var olduğu, ahlakın evrensel olup olmadığı ya da bilginin kaynağının ne olduğu gibi sorular, filozofların yüzyıllardır tartıştığı temel meselelere örnek olarak verilebilir. Bu soruların ortak noktası kesin ve evrensel bir cevaba ulaşmanın zor olmasıdır. Bu nedenle felsefe sürekli bir sorgulama süreci olarak tanımlanabilir. Felsefe birçok farklı alt dala ayrılır. Metafizik, varlık ve gerçeklik üzerine sorular sorarken, epistemoloji felsefe dalı ise bilginin doğası ve sınırlarıyla ilgilenmektedir. Etik, doğru ve yanlış davranışları inceleyen bir disiplinken, estetik, güzellik ve sanat kavramları üzerine düşünceler geliştirmiştir. Siyaset felsefesi, adalet, haklar ve devlet kavramları üzerinde dururken, mantık, düşüncenin doğru biçimlerini araştırmaktadır. Felsefenin en önemli yönlerinden biri, eleştirel düşünmeyi teşvik etmesidir. Felsefi bir bakış açısıyla dünyayı incelemek sıradan kabul edilen kavramları sorgulama ve alternatif bakış açıları geliştirme fırsatı sunmaktadır. Filozoflar insan zihninin sınırlarını keşfetmeye çalışmaktadırlar ve her zaman bilgiye ulaşmanın farklı yollarını aramışlardır. Felsefenin en eski biçimleri, insanın doğayla olan ilişkisini anlamaya yönelik çabalardan doğmuştur. İlk filozoflar, evrenin temel yapısının ne olduğu ve insanın bu yapının neresinde yer aldığı sorularıyla ilgilenmişlerdir. Zamanla felsefi düşünceler gelişmiş ve farklı kültürlerde farklı biçimlerde şekillenmiştir. Doğu ve Batı felsefesi arasında belirgin farklar bulunsa da her iki gelenek de insanın evreni anlama çabası üzerine kuruludur. Felsefi düşünce yalnızca soyut kavramlar üzerine yoğunlaşmakla kalmaz, aynı zamanda günlük yaşamla da ilişkilidir. Örneğin etik felsefesi, bireyin nasıl yaşaması gerektiği sorusuna yanıt ararken, siyaset felsefesi, toplumsal yapılar ve adalet üzerine derinlemesine incelemeler yapar. Bu nedenle felsefe hem bireysel hem de toplumsal yaşamın merkezinde yer alır diyebiliriz. Felsefe, her bireyin kendi varoluşunu anlamlandırma sürecine katkı sağlar.
Bu süreçte birey kendi inançlarını, değerlerini ve düşünme biçimlerini sorgulama fırsatı bulur. Felsefi sorgulama, bireyi kendi iç dünyasına yönlendirirken aynı zamanda dış dünyayı daha iyi anlamaya teşvik eder. Felsefi düşüncenin bir diğer önemli yönü, insanlığın ortak sorularına evrensel cevaplar arama çabasıdır. Bu sorular kültürden bağımsız olarak her dönemde önemini korumuştur. İyi yaşam nedir ya da gerçeklik nedir gibi sorular farklı zamanlarda farklı yanıtlar almış olsa da felsefenin merkezinde kalmaya devam etmiştir. Felsefenin özgün yapısı kesin sonuçlara ulaşmak yerine sorular sormayı ve bu sorular üzerine düşünmeyi teşvik etmektedir. Bu yönüyle felsefe için bilimden farklı bir bilgi edinme biçimidir diyebiliriz. Bilim kesin sonuçlar ve kanıtlar ararken, felsefe daha çok sorular ve olasılıklar üzerine kurulu bir disiplindir. Felsefe tarihine baktığımızda büyük düşünürlerin farklı çağlarda ortaya attığı fikirlerin günümüze kadar etkili olduğunu görebiliriz. Sokrates, Platon, Aristoteles gibi antik filozofların yanı sıra Descartes, Kant, Nietzsche gibi modern filozoflar da felsefe tarihinde önemli izler bırakmıştır. Felsefenin tarihi, insanlığın dünya ve evren üzerine düşünmeye başladığı en eski dönemlere kadar uzanmaktadır. İlk felsefi düşünceler, M.Ö. 6. yüzyılda Antik Yunan'da ortaya çıkmıştır. Bu dönemde Thales, Anaximandros ve Herakleitos gibi doğa filozofları evrenin temel yapısını sorgulamışlardır. Yunan felsefesi Sokrates, Platon ve Aristoteles ile altın çağını yaşarken bu düşünürler insan, bilgi, ahlak ve politika gibi konular üzerine derinlemesine analizler yapmışlardır. Antik Yunan'ın ardından Helenistik dönemde Stoacılar ve Epikürcüler gibi okullar bireyin mutluluğu ve yaşamın anlamı üzerine yoğunlaşmıştır. Roma İmparatorluğu döneminde ise Stoacılık, özellikle Marcus Aurelius gibi isimlerle güç kazanmış ve ahlak felsefesi açısından etkili olmuştur. Orta Çağ'a gelindiğinde felsefe daha çok din ile iç içe geçmiştir. Hristiyan filozoflar Augustinus ve Aquinas gibi isimler felsefeyi teolojiyle birleştirerek Tanrı'nın varlığı, ahlak ve inanç konularını tartışmışlardır. Rönesans ile birlikte felsefe yeniden antik düşüncelere dönüş yapmış ve insan merkezli bir bakış açısı gelişmiştir. Bu dönemde Descartes, "Düşünüyorum, öyleyse varım" diyerek modern felsefenin temellerini atmıştır. Aydınlanma dönemi filozofları Kant, Hume ve Locke gibi isimler, akıl, özgürlük ve bilgi üzerine yoğunlaşmış ve felsefenin bilimle olan ilişkisini derinleştirmişlerdir. 19. yüzyılda Hegel, Marx ve Nietzsche toplumsal ve bireysel yapılar üzerine yeni eleştiriler getirmişlerdir. 20. yüzyıla gelindiğinde felsefe çok daha çeşitli akımlarla zenginleşmiştir. Varoluşçuluk, analitik felsefe ve fenomenoloji gibi farklı ekoller insanın varoluşu, dil ve bilinç üzerine yeni sorular sormuştur. Bertrand Russell ve Wittgenstein gibi düşünürler, dilin ve mantığın felsefedeki yerini tartışmışlardır. Felsefe tarihi bu süreçte sürekli olarak insanın kendini ve dünyayı anlamlandırma çabasını yansıtır. Felsefe zaman içinde çeşitli dallara ve ekollere ayrılmıştır. Her biri farklı temsilciler ve düşünce biçimleriyle öne çıkar. Metafizik, varlık ve gerçekliğin doğasını sorgulayan bir disiplindir ve bu alanda Aristoteles önemli bir figürdür. Ona karşıt olarak nominalistler, örneğin Occam, evrensel kavramların yalnızca zihinsel inşalar olduğunu savunmuşlardır. Epistemoloji, bilginin kaynağı ve sınırlarını inceler. Descartes akılcı bir bakış açısıyla bilginin temelinin akılda olduğunu ileri sürerken, Locke deneyimciliği savunmuş, bilginin duyusal deneyimden geldiğini belirtmiştir. Etik felsefesi, doğru ve yanlışın ne olduğu üzerine düşünür ve burada Kant ile Bentham karşıt iki örnektir. Kant, evrensel ahlak yasalarını savunurken, Bentham faydacılığı öne sürmüş, eylemin sonuçlarına odaklanmıştır. Siyaset felsefesinde ise Hobbes ve Rousseau, insan doğası ve toplumsal sözleşme konusunda zıt görüşler sunar. Hobbes, insanların doğuştan bencil olduğunu savunurken, Rousseau, insanın doğada saf ve özgür olduğunu belirtir. Mantık felsefesinde Aristoteles klasik mantığın kurucusu olarak bilinirken, modern mantık alanında Wittgenstein ve Frege öne çıkmıştır. Wittgenstein, dilin sınırlarını ve anlamın kullanımına odaklanırken, Frege dilin mantıksal yapısını incelemiştir. Varoluşçuluk insanın anlam arayışını sorgular ve bu alanda Sartre, insanın özünü kendi seçimleriyle yarattığını söylerken, Kierkegaard bireyin Tanrı ile olan ilişkisine vurgu yapar. Felsefe, kişisel gelişim, öz farkındalık ve mesleki ilerleme açısından kritik bir öneme sahiptir. Kişisel gelişim sürecinde bireyin kendisini daha iyi anlaması ve hayatını bilinçli bir şekilde yönlendirmesi gerekir. Felsefe, bu anlamda bireye derin düşünme, sorgulama ve kendi varlığı üzerine düşünme imkanı sunar. Sokrates'in "sorgulanmamış hayat yaşanmaya değmez" sözü, bireyin kendi hayatını bilinçli bir şekilde incelemesinin önemini vurgulamaktadır. Bu sorgulama süreci, bireyin öz farkındalığını artırarak kişisel hedeflerini ve değerlerini daha iyi belirlemesine yardımcı olur. Öz farkındalık, kişinin kendi duygusal, düşünsel ve davranışsal durumlarını anlamasıdır. Felsefi düşünce, bu sürece derinlemesine katkı sağlamaktadır. Stoacı filozoflar, insanın dış koşullardan bağımsız olarak iç huzuru bulabileceğini savunmuş ve bu düşünce öz farkındalık geliştirmede önemli bir rehber olmuştur. Epiktetos'un "kontrol edemediğimiz şeyler bizi tanımlamaz" sözü, bireyin kendi duygusal tepkilerini kontrol etmesinin önemine işaret eder. Felsefe sayesinde birey kendi iç dünyasını keşfeder ve olaylara daha bilinçli bir bakış açısıyla yaklaşmayı öğrenir. Mesleki gelişim açısından da felsefi düşünce vazgeçilmezdir. Etik, iş dünyasında karar alma süreçlerini yönlendirmektedir. Kant'ın evrensel ahlak yasası ilkesi, mesleki hayatında etik prensiplerle hareket eden bireylerin topluma daha faydalı ve güvenilir olduğunu ortaya koymaktadır. Ayrıca eleştirel düşünme yeteneği felsefenin önemli katkılarından biridir. Descartes'in metodik şüpheciliği, kişinin bilgiye temkinli yaklaşarak daha sağlam ve objektif kararlar almasını sağlar. Bu da mesleki başarıyı artırır. Sonuç olarak felsefe, bireyin yaşamının her alanında derinlemesine düşünme, sorgulama ve kendini anlama süreçlerine rehberlik eder. Kişisel gelişimde özgüven ve anlam arayışını güçlendirir, öz farkındalık sayesinde birey, duygusal ve zihinsel dünyasını daha bilinçli bir şekilde yönetir. Mesleki gelişim açısından da etik, eleştirel düşünme ve karar verme süreçlerine felsefi bakış açısı kazandırarak bireyi daha yetkin hale getirir. Felsefe, bireyin hem içsel hem de dışsal dünyasında gelişim için zorunlu bir rehberdir diyerek bugünün bana ayrılmış kısmının sonuna geliyoruz.
Video ile ilgili yararlanmış olduğum kaynakları açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Güncel farkındalıklar ile ilgili bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bir sonraki farkındalık videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.